Değerli gençlik kanalıma hoş geldiniz. üç D yayınlarından yine bir analitik geometri sorusunu sizler için çözmek istiyorum. on ikinci soru bakalım. O A B C dik yamuğunun A B kenarı üç x artı y eksi otuz eşittir sıfır doğrusu üzerinde ve O D doğrusunun denklemi y eşittir bir bölü üç x'tir. A D B D'ye eşit olduğuna göre taralı bölgenin alanı kaç birim karedir demiş. Şimdi canlar bakın şu doğrumuz, bakın şu üç x artı y eksi otuz doğrusu ile şu y eşittir bir bölü x aynı doğrudan geçiyor değil mi? O zaman e, bunların arkadaşlar ortak çözümden bakın D'nin koordinatlarını şu şekilde bulabilirim. Şu doğrumuzun ismi, bakın şu doğrumuzun ismi aslında nedir hocam? üç y eksi x eşittir sıfır ya da x eşittir üç y şeklinde yazarsam bunu arkadaşlar kullanabilirim. Peki diğer doğrumuz neydi hocam? Diğer doğrumuz üç x artı y eşittir otuz doğrusu. Peki nokta doğrudan geçiyorsa denklemi sağlar. O zaman x yerine üç y yazayım burada. Bakın üç tane üç y artı y eşittir otuzdan. Buradan on tane y eşittir ne oldu hocam? otuz y eşittir üç. Y eşittir üç yazayım burada. O zaman x ne gelecektir? Bakın arkadaşlar şurada y yerine üç yazdığım zaman demek ki x'imi kaç bulurum? dokuz bulurum. D'nin koordinatları apsisimiz dokuz, ordinatımız üç geldi. Peki şu doğrumuz arkadaşlar bakın bu doğruda şöyle şurada üç x artı y eşittir otuz doğrusu değil miydi? Ben y'ye sıfır verdiğim zaman üç x eşittir otuzdan x eşittir on buldum. Burası on bulunmuş oldu. E peki o zaman A'nın koordinatları artık kaçtır hocam? ona sıfır noktasıdır. Peki ben buradan arkadaşlar B'nin koordinatlarını da bulabilir miyim? Evet. Yani ben şuraya A B dersem bakın dikkat edin. on artı A bölü iki, on artı A bölü iki eşittir ne olacaktır? dokuz. Demek ki A buradan ne gelecek? iki kere dokuz on sekiz. Demek ki A buradan ne gelecek? sekiz. Yani orta nokta formülünden demek ki burayı sekiz buldum. Peki A sekiz ise B'yi de bulalım hocam. B artı bakın arkadaşlar B artı sıfır bölü iki eşittir üçten de buradan da B altı bulunmuş oldu. Peki demek ki B'nin koordinatlarını da artık sekize altı bulmuş oldum. Peki o zaman hocam ben şunu şöyle çizdiğim zaman bakın canlar şunu şöyle yaptığım zaman e burası zaten ondu. Artık burası bakın arkadaşlar altı sekiz on özel üçgeni ya. Bakın burası sekiz. Burası kaç? altı. Burası da on oldu. Peki altı çarpı sekiz bölü ikiden buranın alanı ne oldu hocam? yirmi dört. Peki ben şuradan da şöyle bir dikme indireyim. Bakın o yüksekliğimiz kaç oldu hocam? altı. E buradaki O B A. O B A'nın alanı da arkadaşlar alan O A B. O da altı çarpı on bölü ikiden buradan ne gelir? otuz. Peki otuz geldiğine göre bakın şurayı siliyorum tekrardan. Tabanla alan orantılı olduğu için o zaman hocam alanı kaç eş parçaya bölecek? iki eş parçaya bölecek. Peki o zaman buradaki alanları kaça kaç bölecek? Şunu şöyle kapatalım. O zaman burasına on beş, burasına da on beş bırakır. Peki bizden istenilen ne arkadaşlar? Taralı bölgenin alanı, yani yirmi dört artı on beş, yirmi dört artı on beş. Cevabımız otuz dokuz olarak bulunur. E şıkkı cevap olmuş oldu. Güzel bir soru değil mi arkadaşlar? Umarım anlaşılır olmuştur. Biraz şey olarak arkadaşlar karışık gibi gözüküyor ama yine tekrar ediyorum. İlk önce üç x artı y eksi otuz doğrusuyla y eşittir x bölü üç doğrusunda arkadaşlar ortak çözümden D'nin koordinatlarını dokuza üç buldum. Ondan sonra x, y yerine sıfır verdim şu doğruda. Şu doğrumuza bakın. Buradan e, x'i on buldum. Yani A'nın koordinatları ona sıfır oldu. Orta nokta formülünden on artı A bölü ikiden e, A'yı sekiz, B'yi de altı buldum. Buradan da arkadaşlar B'nin koordinatlarını buldum. Ondan sonra e, O B C'nin alanı altı çarpı sekiz bölü ikiden yirmi dört. O B A'nın da alanı altı çarpı on bölü ikiden otuz oldu. E, şuradaki K, bakın şuraya K, K dediğim zaman K'ya on beş, K'ya on beş geldiği için bunu da on beş on beş olarak böldü. Cevabımız yirmi dört artı on beşten otuz dokuz olarak E şıkkı bulunmuş oldu. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.